Dört Mevsim Halı Yıkama Fabrikası olarak 1985'ten beri siz değerli müşterilerimize profesyonel hizmetler sunmaktan gurur duyuyoruz. Halılarınızın tesislerimizdeki tam otomatik makinelerde profesyonel ekip ve ekipmanlarla el değmeden ve bol su ile durulanmasını sağlamaktayız. Yıkama sonrası sıkma makinelerimizle ortalama 3 dakika kadar sıkılan halılarınızdaki su %90 oranında arındırılmaktadır. Bu sayede halınızın üzerinde hiçbir deterjan kalıntısı kalmamaktadır. Böylece halılarınız daha uzun süre temiz kalmaktadır. Siz müşterilerimizin sağlığı bizler için çok önemlidir. Sıkma işlemi biten halılarınız kontrol ünitesine alınarak tekrar leke kontrolü sağlanmaktadır. Olumsuz bir durum mevcutsa yıkama işlemi tekrarlanmaktadır. Bunun için sizden hiçbir ek ücret talep edilmemektedir. Halınızın geriye kalan %10'luk kısmı için kurutma alanına geçilmektedir. Tamamen muhafazalı bir alanda güneş ve rüzgar yardımı ile tam anlamıyla kurutulmaktadır. Bu sayede halılarınızı kir, toz ve benzeri materyallerden uzak tutuyoruz. Tüm bu hizmeti siz değerli müşterilerimize uygun fiyat güvencesiyle sunuyoruz. Ayrıca bununla da bitmiyor. Koltuk ve sandalye yıkama, yorgan ve battaniye yıkama, yatak yıkama, stor ve tül perde yıkama ve overlok hizmetlerinde de siz değerli müşterilerimizin yanındayız. Kampanya ve çekilişler için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Dört Mevsim Halı Yıkama Fabrikası, Özgürlük Mahallesi, Yavuz Sultan Selim Caddesi, numara 40 A, Çayırova, Kocaeli, 0262 742 0609 www.dörtmevsimyıkama.com.